Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce sizlere ilk başta gerçekten çok önemli bir şeyi belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, videomuzu başından sonuna kadar geçmeden izlediğiniz an Kardeşlerim dizisiyle alakalı ve Kardeşlerim oyuncuları ile alakalı gerçekten önemli bilgileri asla ve asla kaçırmamış olursunuz diyorum. O yüzden videomuzu sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Videomuza geçmeden önce alttan kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın ha sakın unutmayın. Destek amacıyla da yorumlarda sabitlediğim video linkine tıklayıp o videomuzu da izlerseniz çok ama çok sevinirim diyorum. Ve vakit kaybetmeden bugünkü videomuza geçiyorum arkadaşlar. Evet, sizlere birkaç gün öncesinden gerçekten çok önemli bilgiler vermiştik ki ve bu videomuzda oyuncularımız ile alakalı gerçekten son dakika gelişmeleri ve son dakika paylaşımları mevcut. Evet arkadaşlar, sizlere ne söylemiştim? Yabani dizisine Kardeşlerim dizisinin efsanesi ve Kardeşlerim dizisinin sevilen sempatik oyuncusu Aybike Eren büyük bir ihtimalle Yabani dizisine gidebilir demiştik. Yani gerçek adıyla Melis Minkari arkadaşlar. Melis Minkari Yabani dizisine çok büyük bir ihtimalle gidebilir. Bunun en büyük nedeni arkadaşlar, Yabani dizisinin sevilen oyuncularından bir tanesinin ve önemli oyuncularından bir tanesinin, yani dizimizin Kadir Eren'i, şu an Yabani'deki adını bilmesem de onun partneri arkadaşlar diziye veda edecek. Rüya diyenler var fakat büyük bir ölçüde gerçekten Yabani dizisinde önemli bir ayrılık bekleniyor. Yani arkadaşlar, bu önemli ayrılığın sonucunda Aybike transferi yapabilir Yabani dizisi. Bunu neden yapar? Hem dizisini çok izletmek için diziye, eğer ki dizimizin Kadir Eren'i, yani arkadaşlar bir diğer isim de Aybike. Aybike ve Kadir'i eğer o diziye aynı anda oynatır da ve bu ikiliyi partner yaparsa Yabani senaristi gerçekten çok büyük bir şekilde reyting patlaması yaşar. Zaten Halit Özgür Sarı, yani Kadir Eren Yabani dizisinde olmaya devam edecek. Melis Minkari, yani dizimizin Aybike'si de Yabani dizisine transfer olabilir ve dizimizin Kadir ile Aybike'yi o dizide partner bir şekilde ve yakın arkadaş şeklinde görebiliriz. Gerçekten bu Aybike Eren hakkında çok ama çok önemli bir bilgi diyebilirim.
Ve sonrasında geldik bir diğer oyuncumuza. Oyuncumuz Lizge Cömert arkadaşlar. Yani Süsen Kılıç. Lizge Cömert de arkadaşlar bundan yaklaşık bir ay önce yaptığı bir röportajda bir diziyle anlaştığını ve gerçekten bunun sonucunda çok ama çok mutlu olduğunu biz izleyicilere belirtmiş ve biz izleyicilere söylemişti. Ancak gönlümde başka bir proje var. İlk projeyi çok sevdim ama gönlümdeki olursa gerçekten bundan sonraki hayatım benim için rüya gibi geçecek diye bir açıklamada bulunmuştu. Yani arkadaşlar işin özeti Lizge Cömert yani Kardeşlerim dizisinin yıldızlarından birisi olan Süsen Kılıç yeni sezon dizilerinden bir tanesine çok ama çok yüksek bir ihtimalle transfer oldu. Hatta kendisinin oynadığı alan başrollük bile olabilir. Çünkü Lizge Cömert'te o heyecanı ve o sabırsız bekleyişi gördüm diyebilirim. Ancak ve ancak şu an çok kesin ihtimaller dahilinde olmasa da Aybike'nin yabani dizisinde olma ihtimali yüksek, ancak Lizge Cömert kesinlikle yeni bir dizide olacaktır. Ve zaten Su Burcu Yazgı Coşkun yeni sezonda Bir Gece Masalı adlı dizide Burak Deniz ile birlikte bir başrol paylaşacak ve o dizide sadece Su Burcu Yazgı Coşkun ve Burak Deniz değil, çok ama çok yakından tanıdığımız efsane oyuncular ve efsane isimler yer almakta. Ben arkadaşlar gerçekten Bir Gece Masalı'nın çok iyi bir şekilde ilerleyeceğini ve gerçekten izleyicileri heyecanda, merakla bırakaraktan çok iyi sonuçlar elde edebileceğini tahmin ediyorum. İnşallah Bir Gece Masalı başladığı günden itibaren elimizden geldiğince sizlere analizler yapmaya, paylaşımlar yapmaya ve sizleri o dizi hakkında bilgilendirmeye çalışacağım demek istiyorum. Kardeşlerim dizisinde arkadaşlar biraz da velilerine gelelim. Yani velilerden kastım Akif'ine, Şengül'üne, Suzan'ına, Süreyya'sına, Nebahat'ine gelmek istiyorum. Zaten ilk başta da sizlere söylemiş olduğum gibi dizimizin Orhan'ı, Süreyya'sı ve yüksek bir ihtimalle Şengül'ü şu an dinlenme aşamasında arkadaşlar. Bu oyunculardan aldığımız son bilgilerde oyuncuların biraz kafasını dinlemek istediğini ve eşleriyle, çocuklarıyla ve aileleriyle birlikte güzel zamanlar geçirmek istediğini öğrenmiş bulunuyoruz. Yani çok yüksek bir ihtimalle dizimizin velileri yüksek bir ihtimal yeni sezonda hızlı bir şekilde yeni diziye veya yeni film anlaşmalarına varmayacak diyebilirim. Ancak ve ancak şu an dizimizin Akif Atakul'un yani Celil Nalçakan'ın bir film anlaşması var ve o filmden de zaten bazı kesitler, bazı kısımları belki yüksek bir ihtimalle görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Yani Kardeşlerim izleyicileri yüksek bir ihtimalle Kardeşlerim oyuncularını takip eder ve onları yüksek bir ihtimalle hangi dizide oynuyor, hangi dizide neler yapıyor onları bilirler, öğrenirler diye tahmin ediyorum. Yani arkadaşlar işin özeti Kardeşlerimin sevilen oyuncularının sevilen yüzlerinin çoğunun yeni projesi var veya hepsi bir şeyle ilgileniyor. Bazı kişiler projelerle heyecanla bekliyor. Bazı kişiler de ailesiyle veya kendisi güzel bir tatil sürüp zamanını geçiriyor. Yani arkadaşlar diğer videolarda da belirtmiş olduğum gibi maalesef Kardeşlerim dizinin aynısının çıkması gerçekten çok ama çok düşük bir olay. Daha doğrusu imkansız bir olay oldu. Yani artık Kardeşlerim dizisini aynı oyuncularıyla birlikte maalesef bu saatten, bugünden sonra izleyemeyeceğiz. Ancak ve ancak Kardeşlerime benzer bir dizinin olmayacağı anlamına gelmez. Farklı bir yüzlerle, farklı isimlerle, yeni güzel oyuncularla birlikte belki Kardeşlerim benzeri bir dizi tekrardan ekranlara gelebilir. Ama yüksek bir ihtimalle Kardeşlerim dizisine tanıdığımız, Kardeşlerim dizisinde sevdiğimiz oyuncuları yeni projelerde yine ekranlarda göreceğiz arkadaşlar. Görmeyeceğiz diye üzülenler varsa yeni sezonun dizilerini izlerseniz Kardeşlerim oyuncularını görmüş ve onları tekrardan izlemiş olursunuz. Ancak Kardeşlerim dizimizin artık başlama ihtimali yok. Kardeşlerim dizimizde oynayan oyuncuların tekrardan büyük bir ihtimalle bir arada oynama ihtimalleri çok ama çok zor. Ancak yeni oyuncularının olduğu, yeni yüzlerin olduğu, Kardeşlerime benzer bir hikayenin yazıldığı yeni bir dizi olabilir diyorum. Ve burada videomun sonuna geldim. Videomu eğer beğendiysen videoma like atmayı ve kanalıma da hala abone değilsen ücretsiz bir şekilde alttan kanalımıza abone olmayı unutma diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşürüz arkadaşlar.